Merhaba, benim adım İbrahim. Çiftliğime hoş geldin. Hmm, bütün hayvanlar yerine gitmeli. Johnny nerede? Johnny! Johnny!
İşte buradasın. Hadi hadi doğru yerine. Atçık, yeme vakti bitti. <laughs> Hey, in oradan hadi eve gitme vakti.
Johnny, demek buradasın. Hadi ben de sana yardım edeyim. Bak, burası bir ahır. Yani ineğin evi. İnek ahırda yaşıyor. Ve burası da atın evi. Ve burası da küçük kazın evi. Evet, çiftlikte herkes kendi yerinde.
La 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 la. <gasps> Bu da ne böyle? Aman Allah'ım! Bu bir fil.
Ne? Bir fil mi? Hem de küçük yavru bir fil.
İbrahim, ona da çiftlikte bir yer verelim.
Hayır Johnny, filler çiftlikte yaşamaz. Ha, bu da ne böyle?
Olamaz. Çiftlikteki bütün odalar dolu. Fille tavşancık nerede uyuyacaklar?
Benim bir fikrim var. Hadi hayvanlar için kamp yapalım.
Hayvanlar için kamp mı? Bu da ne İbrahim?
Bak, burada kamp için minicik evler var. Hadi evleri kuralım.
İbrahim, neden bu kadar çok ev var?
Johnny, belki birileri daha gelir. Bak, tavşan beyaz. Yani onun evi de beyaz olmalı. Hadi beyaz evi bulalım. Bu değil, bu da değil, bu da değil. Bak, işte bu. Bu beyaz ev. Bak tavşancık, artık burası senin evin.
Yaşasın! Hadi gidip filin evini bulalım.
Hmm, peki fil hangi renk? Turuncu mu? Yoksa gri mi? Evet, tabii ya. Fil gri renk. Hmm, işte burada. Bu filin evinin anahtarı.
Vay canına, çok güzel. Filin evini bulduk. Peki diğer hayvanlar nerede?
Evet Johnny, çok ilginç. Diğer hayvanlar. Şşş, sen de duyuyor musun? Bu kedi sesi mi? Ha, bu kedicik çatıda kalmış. Oy, merak etme, ben seni kurtarırım. Gel, gel bakalım.
İbrahim, hadi kedinin evini bulalım.
Tabii ya, kedinin evi de burada olmalı. Hmm, bu kedi hangi renk? Hmm, bu değil, bu da değil. Tabii ya, turuncu.
İbrahim, İbrahim bak, burada köpüş ve civciv var.
<laughs> Merak etme Johnny. Peki köpeğin evi hangisi? Sarı mı? Kahverengi mi? Tabii ya, kahverengi. Peki civcivin evi hangi renk? Evet, sarı.
Yaşasın! Artık herkesin bir evi var. <laughs> İbrahim, peki bu ev kimin?
Johnny, şşş, bak hepsi çok yoruldu. Uyumak istiyorlar. Hadi evleri kapatalım. Bu evin anahtarını buraya bırakıyorum. Şimdi ormanda gidip bu hayvanı arayacağım. Sen de videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videomda görüşürüz.